Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi bilgisayardan video çekiyorum ve Roblox oynuyorum. Farklı yaptığım iki şey ve şu an yanımda Umut var. Umut'la birlikte sırayla oynayacağız. Şu an sıra bende. Dur ya, ben bu mouse'u kullanmayayım, bu canavar gibi.
Adı üstünde canavar.
Monster yani bilgisayar.
Neyse.
Tamam, hadi bakalım.
Tabii.
Oo, hadi bakalım.
Oyunun ortasından başladık. Bakalım.
Güzel bir şeyler yapabilmiş miyiz? Siyah anahtar burada. Sarı anahtar. Sarı Allah burada. Ay.
Evet. Dakika bir gol bir.
Dakika bir goldür var ya vallahi ya.
Dead.
Ay bir de bunun montajı var şimdi, beklemek. Beklerken şey olacak falan. Ya boş ver. Kapatalım bunu. Yenisini aç.
Kaydı durdur de.
Ya ne olacak?
Neyse sen bilirsin.
Kapatalım, yenisini açalım. Zaten 2 dakika sürmüyor. Ah, açıldı bile. Hop. Ah be, aynı server'a girmiş. İzlemek zorundayız. Editte bir edit yapmayı da bilmiyorum. Maalesef. Ya alsana şunu, öldür, bitir. Bitir bitir. Tamam, bitti.
Evet.
Şu an sıra şeyde. Kazandı.
Yo.
Nasıl ya?
Başka kim var?
Ya yeni birisi katılmış. Kapının önünde ya. Alsana onu. Git al onu. <laughs> Ne yapıyorsun?
Abi bu nerede ya? Ne yapıyor bu?
Tipe bak.
Kendi mi kaçacak sanıyor? Hadi.
Ah! Ah, öldürdü.
Aha bitti.
Ye. Ya abi bir tane daha geldi.
Oyun.
Şaka mı bu? <laughs>
Abi ya.
Oğlum adam ya <laughs> kadın şu an çıldırıyordur. Ay.
Adam trigger.
Ay ne eğlenceli be. Oh çok iyi ya. <laughs>
Ama burada örümcek duvara tırmanabiliyordu değil mi?
Tırmanabiliyor, tırmanabiliyor. Sadece örümceğin gördüğü kendine özel duvarları falan var. Falan filan, onun gibi bir şey işte. Yahu örümcek. Al öldür şunu, yemet ya. Ne sıkıcı bir şeymiş bu.
Sıkıldım.
Değil mi? Sıkıcı olmaya başladı. Spreyi almışlar. Dur, spreyi almışlar mı? Bakmadım.
Muhtemelen öldürdüler spreyli adamı. Bakıyor adam etrafa.
Zaten yeni geldi. Şey.
Yeni
O mor anahtar almış. Mor anahtar almış. Anahtar. Açsana kapıyı.
salak ya.
Ya kapıyı açsana. Sen kaç bari.
New new new.
Bir nar tanesi, nar tanesi. Evet. Bir, iki yok. Anahtar al onu.
Hadi hadi.
Ya zaten aldı aldı. Bak şey var orada. Aldı.
O ne biçim bir yeme ya?
Abi lütfen.
Abi şaka mı bu ya?
Ay, bu gidişle edit yapmayı da öğrenmek zorunda kalacağım. Ya abi bir dakika kaldı, zaten öleceksin ya. Oyun bittiğinde zaten öleceksin.
Bir kişi daha mı?
Yenisi mi geldi? Ya oyundan çıkıp bir daha girsek mi?
<laughs> Şaka mı bu ya? Evet, en iyisi bu.
Aa, oyundan çıktı. Adam oyundan çıktı be. Oley be.
Yine. De. Evet bakalım.
Adam oyundan çıktı be. İşte bu.
Abi ama habire lanetlendik lan, o ne ya?
<laughs> Hakikaten ha. <laughs> Yok diğeri geliyor. Yok o geliyor. Yok bu geliyor. Sal bizi dedim. <laughs> Gidin başka server'a dedim. Salın beni dedim. Ya abi ilk defa bilgisayardan Roblox videosu çekiyorum. Ya farklı yaptığım iki şey hep Brawl Stars olmaz. Hadi be. Hadi be.
Hadi biz, hadi biz, hadi.
Şu an bir kere daha ben oynayabilir miyim?
Hadi. İyi oynasın.
Oley be.
Şimdi o adam değil, o adam değil.
Hadi lütfen ben.
O biz de olmadık.
Ah be.
Şu. Maalesef. Ve adam manyak oluyor. Şimdi falan oldu.
Oğlum, yalnız kolu şöyle oluyor.
Tabi göremedikleri için. Maalesef. Hadi hadi.
Şöyle oluyor kolu.
Neyse. Ya da atlamıyorum. Sonuçta hayır, atlama.
Atlayın hadi ya. Ha, atlamayalım ha, siz de görün. Yok bak gerçekten sen çok iyi bir çocuksun diyor. Amcaoğlu diyor, amcaoğlu.
Amca.
Amcaoğlu diyor.
Amca.
Now pass some more.
Aa, bir ses duydum, lanet olsun, bir ses çıktı, lanet olsun, o ne diyor.
Ben duymadım.
Tabii.
Şimdi duydum.
What was that noise diyor arkadaşımız, o ses neydi?
Wow, ben...
Sanırım o hiçbir şeydi. Hiçbir şeyler ses çıkarmaz.
Evet, hiçbir şey.
Ama bir bakayım.
Hiçbir şey.
Bakıp geleyim diyor amcamız, dayımız. Daha doğrusu dayımız normalde de.
Dayı.
Amca kaç diyor.
Amcaoğlu. Kaç, amcaoğlu kaç.
Ve ölüyor arkadaşımız ve
Kaç amcaoğlu. Tipe bak böyle.
adam X-Men oldu. Şimdi gidiyor.
<laughs> X-Men. <laughs> X-Men. Komikti be.
Kabin, belki orada bir şeyler bulabiliriz.
Evet, kabin.
O kabin değil işte.
Kabin. Ama soyunma kabini.
Eve benzer.
<laughs>
Oha. Burada kız var lan. Ayıp olmuyor.
Anahtarı ben aldım. Kırmızı anahtarı.
Bakalım.
Aç kırmızı anahtar.
Mavi anahtar geldi.
Mavi anahtar geldi. Mavi anahtar.
Okey. Got it man, okey. Bakalım şimdi. Şunu aç, geldi. Dışarıda bir şey gördüm.
Yeşil.
Görmeseydin. Neyse.
Yeşil. Yeşil nereye açıyordu ya?
Hakikaten yeşil nereye açıyor? Evet, bu arkadaşımız da mutasyon geçirmiş.
Abi şu tipe bak. Mutasyon geçirmiş hakikaten.
Abi tipi yok.
Yüzsüz.
Tipi yok.
Yüzsüz. <laughs> Tipsiz.
Tipsiz çocuk.
Aa doğru dur. Yeşili hatırladım. Şuradaydı.
Evet, öldü biri arkadaşımız.
Anahtar.
Şimdi bomba bulmamız lazım.
Aa, sarı anahtar. Sarı anahtar ama şu an işe yaramaz.
Bomba bulmamız lazım.
C4 bulmalıyız.
Evet. C4 yapışkan bomba. Bilmeyen varsa.
Turuncu. Aa, stunlayalım hadi.
Turuncu anahtar hiçbir işe yaramıyor.
Aa, evet yaramıyor. Ama en azından örümceği şimdi stunlayacağız. Umarım. Aa, evet. Bum. Evet.
Hadi hadi hadi.
Şimdi örümcek spreyi.
Örümcek spreyi. Böcek spreyi aslında da.
Örümböcek spreyi. Spreyi. Örümböcek spreyi.
Hiçbir işe yaramayan. Önce sprey hiçbir işe yaramıyor. Ben sen işte 20 saniye, 30 saniye, 40 saniye.
Yok, 20 saniyeliğine. 20 saniyeliğine stunlıyor.
Abi 20 saniye çok az.
20 saniye ama en azından istediğini yapabilirsin.
Örümböcek neredesin? Örümböcek. Yanlışlıkla şey yapmak da istemiyorum. Sıkmak da istemiyorum. Ey, örümböcek bana geliyor.
Abi.
Örümböcek bana geliyor. Git buradan örümböcek.
Adammış.
Neredeydi? Buradaydı.
Abi oyuna yeni bir şey mi geldi acaba, başka birini?
İşler korkunçlaşıyor.
Yani.
Acaba örümcek beni yerken örümceği stunlayabilir miyim?
Bence denemeyelim.
Kafamda deli sorular. Aa, örümcek kardeş.
Sen kim kardeşim? Game over.
Aleykümselam dayı. Ha, korkuyor. Onu stunlayacağım diye. Şşt, pst. Bak senin hayatını kurtardım, bana borçlusun. Çünkü bana lazımsın. Ya C4 bulamadım. C4 nereden bulunuyordu?
Abi ne bileyim ben. Abi uyandı ya nasıl? Şey. Örümböcek.
Örümböcek.
Örümböcek yanlış yerlere giriyor.
Geliyor. Geliyor.
Öldük. Yani yok. Şans. Biz buna şans diyoruz.
Uy, korktum.
Aa, şu C4 sanırım.
Aa, o merdiven. Adamsın ya.
Peki. Adam mı ya? İşte. Yani adam senden sır saklıyorum.
Uy. Uy.
Abi yüzü yok ya.
Pis kötü böcek. Yüzsüz.
Normalde yüzü var ama normalde yüzü oluyor ama bu
Yüzsüz. Yüzsüz. Mutasyon geçirmiş yüzsüz örümcek.
dead.
Ah, C4. İşte buldum.
C4 daire 9.
C4 buldum. Gelin gelin. C4 buldum buldum. Ay.
Kanka.
Kapının önüne girme. Kısa şey yapmış bunu. Koymuş bunu. Her şey bana bağlı. Ben bu C4'ü buraya koymazsam şimdi gideceğim, şeyi alacağım.
Ne? Ha, sarı.
Şu, hayır, sarı anektarı değil. Tornavida gibi bir şey vardı ya.
Ha. Somon anahtarı mıydı neydi? Hakikaten adı neydi onun ya?
Şunu aldım. Branch.
Wrench. İngilizcesini biliyoruz ama Türkçesini bilmiyoruz.
Ay o örüm böcek mi? Yok değilmiş. Bizim arkadaş. Bizim arkadaş o, bizim arkadaş. Al al, kullandım. Al seni de yaptım. Seni aldım.
Şu pil.
Abi her şeyi ben yapıyorum ama.
Abi hakikaten ya. Bunun takım işi olması lazım ama hiç takım falan olmuyor. Şimdi mor anahtarı bulmamız lazım, sonra gidiyoruz.
Hayır, sarı anahtar. Sarı anahtar onlarda şeyi bulmamız lazım.
Neyi?
Ah, şunu bulmam lazım. Sarı anahtar sende mi arkadaş? Sarı anahtar neredeydi?
Sen bir yere koymuştun. Abi biz ne unutuyoruz lan?
Burada mıydı? Ha, buradaydı. Sarı anahtar bana lazım.
İlk sarı anahtar sonra crossbar.
Oğlum
Örüm böcek kö.
şu an ne fark eder? Oh, yem olmuş bir şekilde bekliyorum ama gelmedi. Şu an stunlamak için onu alacağım. Ama şimdi değil. Hadi açıl açıl açıl. Seni aldım. Hı, evet aldım.
Abi ya. Çok siz.
Açıl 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 açıl. Ya ilk önce onu...
Hadi ya.
Sinirim bozuldu, dur. Ay. Ay pis iğrenç leş böcek. Dur bekle, seni stunlayacağım ben. Bekle bekle. Seni stunlayacağım, bekle.
Yalnız tam dışarıda.
Evet. İlk önce gideceğim. Crowbar'ı alacağım.
Kanka umarım örümcek olmayız aslında ya.
İlk önce gideceğim, crowbar'ı alacağım.
Çünkü örümcek aslında kötü.
Sonra açacağım bu kapıları.
Abi şimdi örümcek çıkacak diye korkuyorum ya.
Şimdi gideceğim. Açacağım bunu. Açtım.
Şimdi mor.
Şimdi alacağım bu spreyi. Al. Hah. Kötü bak sprey aldım var ya, vallahi sıkarım. Pis böcek.
Kötü böcek.
Şu an gerek yok. Şu an bunlara gerek yok. Şimdi bu...
Hadi.
Ha, mor anahtar. Anekta. Mor anahtar. Bunu alıp bunu da açıyorum.
Ve kaçıyoruz.
Ama bekle, dalga geçeceğim.
Kimseyle dalga geçmem. Ama dalga geçmem.
Ah geldi. Gel gel gel. Ben de seni bekliyordum.
Bye, have a great time.
Kazandık be.
Kazandım desen daha iyi.
Kazandım be. Şimdilik kazandım. Demek ki bu da ne oluyor?
Kazandım.
Hayır.
Kanka bu arada
Chapter'lar gelecek.
sıra sıra oynamayalım.
Şimdi sıra sende.
Sırf sen oyna. Ben sevmiyorum pek.
Niye? İyi tamam, sen bilirsin. İyi, bu son şey o zaman. Wow.
15 dakika oldu mu ya?
Tabi beklemekten.
Aynen.
Şimdi örümcek alırsam size onu da gösterirsem çok sevineceğim. Hadi bakalım. Anekta. Anekta cebimin altında. Bak yüzsüz burada. Lütfen beni koklama. Beni koklama. Bana gel. O zaman biz ne yapıyoruz?
Abi hadi be.
Kapatıyoruz. Abi baksana ya. Böyle ters çevrildi. Böyle böyle kafası döndü.
Göremiyoruz maalesef. Kerim'in yaptığı.
Dur neyse kapatayım artık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone atmayı unutmayın. Ay yok, abone atmayı unutun.
Abone atmayı.
<laughs> Abone olmayı unutmayın. Tabii bilgisayardan video çekiyorum yani. İlk defa bilgisayardan video çekiyorum yani, çok normal. Çok heyecanlıyım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Daha fazla bilgisayardan ya da Roblox'tan video istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Evet. Bu tipimle size bay bay diyeceğim şimdi birazdan.
Dead.
<laughs> Şu tipe bak.
X-Men oldu adam. Neyse hadi gidiyoruz.
Tamam gidiyoruz. Kabine gidelim. Gidelim kabine. Burada bitirelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Evet, diyeceğim her şeyi söyledim.
Evet.
Aynen.
Bitirebiliriz.
O zaman bitirelim. Çok sade oldu ya. Ben dediklerimi bir daha söyleyeceğim. Ama dur, ilk önce kaçalım.
Evet.
Anahtarı alayım öyle. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve hoşça kalın.